Evi de al arkasında ha. Evi de al.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çınar.
Sağ olun. Güzel. Gölcük çok güzel bir yer.
İlk defa mı geliyorsunuz?
İlk defa değil, ikinci kez geliyorum. Göl donmuş, gayet iyi gördüm. Ee, bir de pisletmeseler daha iyi olacak.
Evet.
Burada bazı küçük böyle şeyleri görüyoruz. Ama umarım e, turizme gerçek anlamda e, kazandırılır diye düşünüyorum.
Ee,
Turizme kazandırıldığını düşünmüyorum buranın. Kar yağışı bu kadar bekliyorduk. Çünkü buranın rakım olarak yüksek olduğunu bildiğimiz için ve hava durumunu da takip ettiğimiz için kar yağışını bekliyorduk. <laughs> Tabii, aynen öyle. Aynen. Bitti. Sen, siz, en, siz, sizce...
Oha. Eyvallah. Çok iyi oldu lan. Pis oldu. Orada basket
Evet, şimdi çocuklar bana bakın. Kevin, Jason. İrem gel sen de Hülya.
Çınar.
Hadi. Hadi.
Hadi yemek ya. Yemek.